Şey sesi geldi. Bas sesi
Şu an geliyor mu peki?
şu an gelmedi.
Heh, gelmesin, Allah belasını versin. Dur ya, yanlış.
Geliyor.
Geliyor mu?
Çok az.
Geliyor.
La of, ben bugün
Çok az geliyor ya şu an.
Ne oldu ki abi?
Az önce
Şimdi biraz. Samet abi kasa açıyor yayını. İzleyelim mi?
bir dakika bir söyleyin la.
Ben kayıt yapıyor.
Bana bir söyleyin de ben ona göre devam edeceğim. Bana bir destek olun, yardım edin. Ses geliyor mu gelmiyor mu?
şu an normal.
Geliyor. Normal.
Şu an normalse tamam. Güzeldi belki.
Az az değişiyor ya. Değişiyor. Biraz sonra belki tekrar. Ne oldu ki abi?
Tamam, bana mikrofon yerini kopartmış yani.
Bilgisayara girişini mi kopartmış? Belli benim çünkü önceden şeyi takmadım da hoparlörü takmadım da ucuna değince aynı ses çıkıyordu. Oradan
5 adet 7 günlük kasa çıktı lan. Adama şans kasasından.
Bekle.
Oo, bunu kullanıyorum ben. Benim sesim
Oha oğlum, sana kaç tane kasa var?
Abi her gün bu kadar kasa açıyor anasını.
Adam hiç normal maç yapmıyor ki.
adam zengin. <laughs>
He?
Abi full rekabet atıyor sabahtan akşama kadar.
Yok.
Daha işte sabah 12'de başlıyor, akşam gece saat kaça kadar işte geliyor.
Samet sen kaça kadar oynuyorsun lan?
oynuyor burada.
Kaç?
Bilmiyorum ki oynuyor.
Geliyor. Çocuklar.
Sağır olduk. <laughs>
Nereye mi geliyor lan?
Geliyor.
Bak az önce geldi.
Şu an gelmedi mi?
Az.
Çok az. Rahatsız etmeyecek kadar.
Tamam. Vallahi sıçtım.
Kumanda kasası açıyor. NBA Grand. Samet abi video çekseydin lan keşke.
Hem kayıt yapıyor hem video çekiyor.
Ha, ama video sesimiz gitmesin lan bizim.
Gidiyor, giderse gitsin ya, bir şey olmaz.
Silah olarak pek bir şey çıkmadı gibi.
Alo.
Abi 61 tane ekstra kasası var.
Şu an iyi geliyor sesin.
Ha. İnşallah böyle gider. Abi dediydim ama konuşamam. Tamam besle.
Hadi o zaman Zula'ya giriyorum ben de.
Gir. <clears throat> Ben de gireyim.
Muttalip abi.
Efendim.
Bak kasalara geçecek şimdi. Kasalara baksa 61 tane ekstra kasası var.
Oha lan. Birden hiç kasa bekliyorum sabah.
Ah sağır oldum.
Geldi. Bayağı geldi bu sefer.
Bu elmas desteğinden bana hiçbir şey çıkmadı var ya. O kadar açtım ama.
Kasalara bak. Ha. Uy, kasalara bakalım sen.
O materyalleri bana ver.
Abi size yapacak bırakmaya çok azmış ya.
Vay, sabahtan akşama kadar full reko oynayın. Bundan daha fazlasını kazanırsınız ha. O bazı açtı, siz izlemeden önce açıyordu bayağı.
Kasa aç.
Ben Reko'yu var ya önceden sadece 5 kişi olunca oynuyordum. O yüzden de rankım yüksek ya. Ben bir klana gitmiştim. 5 kişi akşamları 15-20 maç atıyorduk Reko'da. Çoğunu da hep kazanıyorduk. Onların rankı şeydi, efsanevi miydi neydi? Beni iyi boostlamışlardı.
Ben hiç biriktirmiyorum lan. Ben hiç
Ben de direkt gelince açıyorum valla. Dayanamıyorum.
He, ben de aynı, ben de aynı. Lan ben şey için açıyorum. Hani millet açıyor da 1 milyon ZP geliyor ya.
Ama ben de biriktirsem diyorum. Biriktirince daha mı güzel şey çıkıyor anlamadım ya arka arkaya. Mesela ilk mesela iyi bir kasa varsa, iyi bir şey çıkacağına inandığı kasa varsa onu böyle kötü şeyler çıktıktan sonra açacaksın.
Yok yok, şey var ya.
Ben ona inan.
Hani millet 1 milyon ZP çıkartıyor ya.
Evet.
Oo, vay.
Ben de diyorum acaba ben de pat diye açsam bana da çıkar mı mantığında açıyorum ha. Alo.
Ses geliyor.
Ha, ne bileyim. Ne cızırtı sesi mi?
Yok sesin geliyor. Cızırtı az önce bir geldi gitti sonra.
Ha, o arada yoklayacak büyük ihtimal.
Arada yokluyor büyük ihtimal ya. Belli oldu onun.
Ha.
Naz yapıyor.
Bugün ne? Bugün giriş ödülü ne?
Bana bir kasa verdiydi ama yanlış hatırlamıyorsam 2020 miydi neydi?
Hayır.
Yanlış değil miyim?
Platin kasa deste veriyor bir tane. Bir de 100 kron.
Çöp.
Desteği unut.
Çöp. 100 gram verdi.
Hep güzel şeyler vermiyor. 100 krom hadi yine iyi krom.
Ya titanyuma geçsin artık ya.
Zarar gelmez.
Avguma artı 5 var.
Titanyum bana da çok lazım ya. Titanyum hiç vermiyor. Hiçbir şeyden çıkmıyor adam.
Neredesiniz?
Abi bir maç atıyorsun iki tane titanyum veriyor da. İki de çok az ya.
Neredesiniz?
Aynen.
Neredesiniz?
Kası neredeyiz?
Ben şu an
Ben şu an normal bir oda, şey sunucudayım.
He.
şu an Kaptan ATX 500 kişiye bir materyal, 500 kişiye de Baturel bileti veriyor.
Tamam.
Belki çıkaramıyorum.
Hadi ya rekabet girelim hadi.
O ben Battle Royale biletini aldım da keşke daha önceden alaydım ya. Bir ay kalmış. Ne kadar yarısını biraz geçerim de 60'a 70'e gelirim de tamamlayamam gibi ya. Şeyleri neredeyse tamamla.
Hadi hadi rekabete rekabete.
Geliyorum hacı.
Tamam hadi gel.
Gidiyorum.
Önceden şeyi ben Battle Royale almış şey Zula Pass'i almıştım. Zula Pass'i önceden ben çok çabuk bitirdim. Yüzledim. Kar 98 de almamıştım.
Dur kaydı diyeyim de.
Unuttum almayı. Şimdi biraz zor kasılıyorum şeyde Zula Pass'te. Daha mı